Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda mobil uygulamalarda sıkça kullanılan reklam birimlerinden banner reklamı yapımını göstereceğim. Öncelikle Google'dan AdMob kelimesini taratalım. Ardından sitemize giriş yapalım. Burada kaydolmak için bir Gmail hesabına sahip olmamız gerekir. Eğer bir Gmail adresiniz varsa buradan kaydol seçeneğini tıklayarak kaydolabilirsiniz. Ben daha önce kaydolduğum için kendi hesabımla gireceğim. Burada reklamlardan kazandığınız para miktarını günlük ve aylık olarak size bilgi verecektir. Birinci olarak uygulamalara giderek buradan deneme amaçlı bir uygulama ekleyeceğiz. Size soracaktır. Bu uygulama Play Store'da yayında mı ya da yayında değil mi diye. Biz hayır diyeceğiz. Açılan ekranda uygulamanın adı deneme reklamlar diyelim. Bunun altında sadece banner değil de diğer reklamların da çalışmalarını burada yapabiliriz. Platform Android uygulamada çalışacağız. Ekle diyorum. Başarıyla eklendiğini söylüyor. Uygulamamız ilk açıldığında sizi reklam birimi ekleyin diye bir uyarı karşılıyor. Bu ilk olduğu için bunu karşılıyor. Eğer daha sonra ikinci bir reklam eklediğinizde bu yok. Bunun yerine şu altta reklam birimi ekleyin seçeneğini tıklıyoruz. Buradan ilerleyelim. Hangi reklam birimini seçmenizi söylüyor. Biz bu videomuzda banner reklamının nasıl yapılacağını göstereceğiz. Bunun için de banner'ı seçiyorum. Ve burada reklam birimine bir isim verelim. Deneme banner ads diyorum. Deneme banner ads diyerekten reklam birimimizi oluşturalım.
Açılan ekranda açılan ekranda AdMob bize iki farklı kod veriyor. Bunlardan birincisi en üstteki uygulamamızın kimliğini belirtiyor. İkincisi ise reklam birimimizin kimliğini belirtiyor. Bunları kullanaraktan bir uygulama yapalım. Kimliklerimizi de aldığımıza göre şimdi Android uygulamamızı açalım. Yeni bir proje oluşturalım. Boş olsun. Next diyorum. AdMob banner reklam, reklam ismini veriyorum. Bunu Java'da tasarlamak istiyorum. Burada minimum Android versiyonu seçebilirsiniz. on altıyı seçiyorum. Burada oranı gösteriyor. Burada bunu kullanan yüzde doksan dokuz nokta sekizmiş. Mesela yirmi üçü deneyelim. yirmi altı denesek altmışa düşüyor. Bu sizin için dezavantaj. Burada oranları kullanaraktan tercihimizi yapabiliyoruz. Finish diyorum. Ve uygulamamızı açmış oluyorum. Öncekini kapatayım. Açıldıktan sonra tekrar reklam birimine gelelim. Bize AdMob bize bir kılavuz veriyor. O kılavuzdan adım adım giderekten uygulamamıza bunu ekleyelim. Öncelikle Google Play servisinin reklam kütüphanesini ekleyelim. kontrol C diyorum. Bunu alıp şurada belirtiyor. Build Gradle dosyasının içine yerleştirin diyor. Uygulamamıza geliyorum. Burada Gradle modül olan içine şu alt kısma ekleyelim. Ekledikten sonra şurada hemen güncelleme, senkronizasyon yapmasını hemen anlık olarak isteyebiliriz. Anlık olarak yapsın, yüklesin. İkinci olarak manifest dosyamıza şuradaki kodu ekleyelim. kontrol C.
Projemize gelelim. Buradan manifest dosyamızı bulup aktivite dosyaların en altına yapıştıralım. Burada bizden e, dediğim gibi reklam birimlerinde iki koddan biri olan uygulama kodu, uygulamamızın kimliği, şunu eklememizi istiyor. Ben bunu eklemeyeceğim. Bunu kullanmayacağım daha doğrusu. Nedeni, bu yeni eklediğimiz kimlikler kırk sekiz saat sonra aktif oluyor. Ha biz hemen bunun neticesini görmek için test kimliklerini kullanacağız. Test kimliklerini kullandıktan sonra başarılı olursak bu uygulamada yeni oluşturduğumuz kimlikleri ekleyip kırk sekiz saat sonra sonucunu görebiliriz. Biz hemen e, aktif olduğunu görebilmek için, rek-, e, reklam birimini görebilmek için biz e, uygulamamızda banner reklamını hemen görebilmek için test kimliklerini kullanacağım. Hemen yine kılavuzumuza gidiyorum. Şurada galiba. Şurada Enable Test Ads yazıyor. Onu tıklıyorum. Burada bize test olarak kullanacağımız kimlikleri veriyor. Biz banner için şunu kullanacağız. Bu tabii ki reklam kimliği. Uygulama kimliğinin şeyini şurada biz kopyalamıştık. Neredeydi o? Uygulamamızı açalım. Şuradaki kodu kullanacağız. Buradaki kod test kodu. Şunu şuraya kopyalayalım. Böylelikle e, uygulama kimliğimizi buraya kopyalamış olduk. Reklam birimi ile uygulama birimi kimlikleri arasındaki fark şuradan fark edebilirsiniz. Şurada şu işaret var uygulama kimliğinde. E, şeyinde ise, reklam biriminde ise bu işaret yok. Nerededir? Şuradan gidelim. Şöyle bölü işareti var. Buradan ayırt edebilirsiniz uygulama ya da reklam kimliği olup olmadığını. Bunu ekledikten sonra tekrar kılavuzumuza gidelim.
Şimdi bizden Java kısmında e, ilk açı, e, main aktivitesine şunu ekleyelim. Şu kodları eklememizi istiyor. Kontrol C diyorum. Uygulamama geliyorum. Pardon. Uygulamama geliyorum. Buradan Java diyorum. Main activity Java kısmına geliyorum. İlk açılışta bunun aktif olmasını istiyorum. Altları yanacaktır. Şöyle kelimenin sonuna gelip Kontrol Space tuşuna bastığınız zaman buradan size kütüphane referans edeceğiz kütüphaneyi gösteriyor. Buradan üsttekini seçiyorum. Böylelikle buraya eklemiş oluyor. Nerede? Şurada. Yine aynı şekilde bunun da sonuna gelip Kontrol Space diyorum. Şunları da referans ediyorum. Bulunduğu kütüphanesini. Bulunduğu kütüphaneyi. Şunu da edersek böylelikle eklemiş olduk. Kontrol S diyelim. Şimdi kılavuzumuzu tekrar açıp devam edelim. Bunlar yapmamız gereken e, temel e, kodlardı. Şimdi buradan biz banner için çalışma yapıyorduk. Banner'ın X M L kodunu alalım. Şurada. Kontrol C diyelim. Bunu alıp X M L yani tasarım bölümündeki X M L dosyamıza yap-, yerleştirelim. Res layout activity main activity. Şuradan kod kısmını açarsak şu testi kaldıralım. Varsayım olarak bir test ekliyor. Şuraya şurada zaten bize vermiş. Biz burada test kimliğini eklemiş, belirtmiş daha doğrusu. Bir bakalım yine de bazen değişiklik oluyor. Şuradan buradan gitmeyelim de ikinci sayfadan açalım. Burada banner'ın test ortamında kullanacağımız kimlik var. Biz yine de emin olmak için bunu alalım. Çünkü dokümanlar eski olabiliyor. Bazen değişiklik yapmış olabiliyor. Aldık. Buradaki işimiz de bitiyor. Şurada boyutunu belirleyebiliyorsunuz. Şurada kılavuzda da belirtiyor bunu.
Nerede? Şurada. Banner diyebilirsiniz. Banner dediğiniz zaman telefon ve tabletlerde şu ölçüde geliyor. Kendini ortalıyor. Large banner dediğiniz zaman şu şekilde oluyor. Medium dediğiniz zaman şu şekilde dikdörtgen şeklinde oluyor. Genelde şunu kullanmayı tavsiye ederim. Bu e, ekranın genişliğine göre kendini ayarlıyor. Şunu alalım. Burada e, projemize yerleştirelim. Şimdi tasarımda bunu e, bunu tasarımda alt veya üst olarak da kendiniz ayarlayabilirsiniz. Şuradan Split'e gelirseniz, eğer şu anda üstte gösteriyor. Bunu istiyorsanız genelde alt kısmını tercih ediyorlar. Alt kısmına bunu sabitleyebilirsiniz. Şu anda e, kimliklerimizi de ekledikten sonra e, tasarımımızı da tamamladık. E, dosyamıza geri dönelim. Burada tasarımda yaptığımız e, tasarımı buraya tanıtmamız lazım. E, tekrar kılavuza dönersek şuradan şu kodu alalım. Projemizi yerleştirelim. Burada global alan şurası. Şu üstte kontrolümüzü tanıtmış olduk. Sonra şunu kapatalım. Şunun altına da yine kılavuza şurada şunu kopyalayarak bunu projenin altına yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi şurada kontrolümüzü tanımladık. Burada da yeni bir reklam birimi Google'dan reklam talebinde bulunup bunu tasarımımızı içine attık. Şimdi bunu test edelim.
Gördüğünüz gibi banner reklamımız açıldı. Bunun test olduğunu da şuradaki yazıdan anlayabiliyoruz. Bundan tıkladığı zaman size herhangi bir e, reklamdan para kazanamıyorsunuz. Gerçek kimliklerimizi eklememiz gerekiyor. Eğer e, reklamınız başarılı olduysa kendi kimliklerinizi ekleyebilirsiniz. Dediğim gibi kendi kimliklerinizi ilk eklediğinizde, yani ilk oluşturduğunuzda e, kırk sekiz saatte çalışmayabilir. kırk sekiz saat sonrasında tekrar kontrol edin. Büyük ihtimalle çalışacaktır. İstiyorsanız bunu size göstereyim çalışmadığını. Tekrar geri geliyorum. Gerçek kimliklerimi ulaşıyorum. Eğer mesela bunu tamamladıktan sonra sağ, e, uygulamalara gelip buradan tekrar uygulamanızı seçiyorsunuz. Seçtikten sonra şöyle bir ekran gelecektir. Burada oluşturduğunuz reklam birimleri alt alta sıralanmış olacaktır. Burada banner için oluşturduğumuz buydu. Bunu iki kere tıklayın. Uygulama talimatlarına gidin. Şurada aynı şekilde şurada uygulama kimliğimizi kontrol C yapıp bunu e, manifest dosyasına yapıştırıyoruz. kontrol S diyorum. Aynı şekilde yine gerçek kimliğimize gidip buradan reklam için oluşturulan kimliği kodumuzu alıyoruz. Bunu da alıp uygulamada tasarım tarafında X M L şurada kopyalıyoruz. kontrol S diyorum. Şimdi bunu test edelim. Uygulamamız açıldı. Reklamımız gelmedi. Çünkü yeni oluşturduk bunu. Bunun kırk sekiz saat bir zaman dilimi geçmesi gerekiyor. Bunu kontrol edip size aktif edeceklerdir. Benim anlatacaklarım bu kadardır. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.